Evet, hepinize merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen Ay Burcu Terazi olanlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere Ağustos ayının, Ağustos iki bin yirminin aylık genel yorumlamasını yapacağımız yeni bir video ile karşınızdayım. E, aylık yorumlamalarda normalde eski takipçi arkadaşlarımız bilirler, genel bir açılım stilimiz var. Yine o açılım stilimizi gerçekleştireceğiz. Ama ilk kez bu video ile kanalıma gelen arkadaşlarım için de şöyle bir kısaca bahsetmem gerekirse e, şu şekilde ilerliyoruz. E, genel tarot destemizden dört kart ve ikilem karşılık destemizden dört kart olmak üzere toplam sekiz kartlık bir açılım gerçekleştiriyoruz ve aslında ortaya dört tane sütun çıkıyor. Ve bu ayımızın her bir dört, yani ayın dört haftasını birer hafta şeklinde genel hikaye olarak bizlere ortaya çıkarıyor. Ve bizler e, aslında Ağustos ayının genel hikayesini başından sonuna doğru ilerleyerek incelemiş oluyoruz. En sonunda buradaki yorumu bitirdikten sonra da finalde bir melek mesaj kartı seçerek de ayın genel mesajı, duymamız gereken o öğüdü, ana fikri, cümlesi olarak bize bir melek mesaj kartı seçiyorum. Ve toplamda dokuz kartlık bir açılımla ayınızı yorumluyoruz, değerlendiriyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sefer kartlarınızı masaya videoyu başlatmadan hazır olarak açtım. Hani normalde onu da e, ekranın önünde yapıyordum, video içerisinde yapıyordum. Ama hani çok böyle kesip seçmesi süre olarak bizden çaldığı için sizlerin adınıza kapalı şekilde yine kesip seçip niyet ettim, masaya yerleştirdim sevgili arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden Ağustos ayının başından itibaren genel hikayesine bakalım bakalım. Şimdi Ağustos ayının öncelikli ilk hafta enerjilerinde, başlangıç enerjilerinde siz terazi burçlarını nasıl enerjiler karşılıyor? Evet, üst destemizde bir kupa onlusu, alt destemizde bir aşk kartı çıktı ikilem karşıtlık destemizden. Şimdi hem üst deste kartına hem alt deste kartına baktığımızda çok böyle hani tabii ki bu bir genel açılım. Tabii ki direkt aşk iş teması üzerinde tek başına yorumlamayacağım ama e, buradaki vurgu e, çok böyle aşk hayatı üzerine de olabileceği gibi aile ve sevdiklerinizle yaşanabilecek ortak mutlulukları da ortaya çıkarıyor. Hani özellikle öncelikle aşk hayatından başlarsak hani belki ilişkinizde mutlu bir devreyi başlatabilir ya da aşk ilişkilerinizde eğer yalnızsanız şansınızın açık olacağı bir e, dönem olabilir arkadaşlar. Ya da böyle sizi ve aile e, partnerinizle olan aile hayatınızda veya işte ilişki hayatınızdaki ortak sevinçleri ortaya koyabilir. Bir haber sizi ve e, sevgilinizi, işte sevdiğiniz kişiyi veya eşinizi birlikte mutlu edebilir. Veya bir ilişki yoksa da hayatınızda kendi doğup büyüdüğünüz ailenizle birlikte sevinebileceğiniz ortak mutlulukları da ortaya çıkarabilir. Hani illaki bu bir haber, bu bir gelişme anlamında bir şey olmak zorunda değil. Partnerle ya da kendi doğduğunuz ailenizle diyelim, o aile üyelerinizle veya ilişki partnerinizle yaşanabilecek huzurlu ve mutlu süreçleri ortaya koyar sevgili arkadaşlar. Böyle daha aile saadeti içerisinde geçebilir veya ilişkideki ilişkiniz varsa da ilişki partnerinizde e, tıkırında giden e, durumları ortaya koyabilir sevgili arkadaşlar. Bu anlamda hani umutlu, şanslı, daha huzurlu ve pozitif etkileri ortaya koyuyor diyebilirim. Hani aslında yaz döneminde olduğumuz için belki ailenizle tatildesiniz ya da belki de partnerinizle tatilde olabilirsiniz. Güzel vakit geçirdiğiniz zamanlar olabilir. Bu gibi alternatif anlamları da yine ortaya çıkarıyor. Duygusal olarak tatmin olduğunuz bir süreç gibi de başlıyor diyebilirim sizin adınıza Ağustos ayı süreçleri. Şimdi Ağustos ayının ortalarına doğru ilerlersek, yani ikinci haftasıyla şimdi başlıyoruz bu ikinci sütunda. Böyle ikinci hafta enerjilerine baktığımda arkadaşlar üst destedeki ölüm kartı, alt destedeki de bir lotus kartı olarak geldi. Şimdi bu özellikle de üst, üst destede gelen kartımız bir büyük arkana kartı olan ölüm kartı olarak geldi. Hani böyle negatif bir kartmış gibi görünse de aslında tabii ki de öyle bir olumsuzluğu işaret etmiyor. Sadece bize verdiği mesaj şu arkadaşlar. Hayatınızda kesin olarak bir süreç, bir defter kapanıyor ve yeni bir sürece adım, alabil, adım atabileceğiniz bir e, dönem başlayabilir arkadaşlar sizin için. Bu devam eden hafta ve ay süreçlerinde. Hatta bunun büyük arkana ve ölüm kartı olması çok kesin, çok kati bir bitişi. Hani belki de bir karar veriş, bir sonlandırış, bir başka yeni sayfa açmak gibi bir temayı ortaya çıkarabilir. Hani nasıl mesela şeydir ya, e, hani öldükten sonra daha dünya hayatı bitiyor. Bir daha dirilip geri gelen olmuyorsa. Şimdi burada arkadaşlar sizin için bir konu kalıcı olarak tümüyle kapanabilir arkadaşlar. Veya kendi içinde aldığınız bir karar da olabilir. Hani sizin için e, bir sonuçlanma da olabilir ama bunlar kati bir şekilde sizin için bir eski sayfanın kapanışı, bir sürecin sonlanışı niteliğinde olabilir. Dediğim gibi dış dünyada bir gelişme olmasa da içinizde alacağınız e, kati bir karar, kesin bir karar, yeni bir fikir, yeni bir süreç döngüsüne yönelik enerjiler sizi destekleyebilir. Alt destemizdeki kartımız arkadaşlar Lotus kartı. Aslında Lotus kartı bilgelik ve hakikate ulaşmayı temsil eder. Belki de hani dedim ya, belki kimileriniz için de bu iş dünyasında bir süreci, bir fikri, bir aydınlanmayı da ortaya çıkarabilir. Bir şey kesin olarak bitebilir veya geçebilir artık. Hani artık eski ben öldü veya artık bu eski fikir öldü falan. Hani o manada da bunu anlayabilirsiniz eğer ki bir gelişme olarak beklentiniz yoksa. Lotus kartı aslında olumlu pozitif kartlardan birisidir. Belki de çabaladığınız, uğraşını verdiğiniz bir takım konularla alakalı artık bir zaferle gelen sonuçlanma da olabilir kimileriniz adına. E, paylaşımları ortaya çıkarır.
Çevreyle uyumu ortaya koyar. Beklenmeyen engellere karşı dikkati, özeni ortaya çıkarır. Bu anlamda hani tecrübelerinizi açıkçası işaret eder arkadaşlar. En önemli mesajı da budur zaten. Tecrübelerinizin sizi doğru yola götüreceğini söyler arkadaşlar. Yani e, sizin belki de edindiğiniz tecrübeler sizi artık bir başka ben yapabilir, sizi daha donanımlı bir ben yapabilir ve hani size yeni bir döngüyü bu şekilde de başlatabilir. Tecrübelerinizden yararlanacağınız bir süreç olacak arkadaşlar. Aynı zamanda e, bu süreç bir takım şeylerde ya tecrübe kazanacaksınız ya da mevcut durumlarda geçmiş tecrübelerinizden yararlanarak hareket veya kararlar içerisinde bulunabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi Ağustos ayının üçüncü haftasına doğru şöyle bir ilerleyelim. Artık ikinci yarıya yavaş yavaş geçiyoruz. Alt üst destemizdeki gelen kılıç dokuzlusu, alttaki alt destemizdeki gelen de bir korku kartı olarak geldi. Açıkçası bu alt üst ve alttaki iki kartın birbiriyle uyumu da gerçekten çok destekledi birbirini. Şöyle söyleyeyim, hani şimdi e, kartların böyle mizaçları bazen direkt Aa, kötü mü iyi mi diye izle, izlerken etkilenebiliyorsunuz bazen. Ama hani birbirleriyle kombinasyonları da çok önemli. Şimdi dış dünyada bir kötü olay olmak zorunda değil arkadaşlar. Ama siz bu Ağustos ayının üçüncü haftasına artık böyle ikinci yarısına doğru geçtiğimiz süreçlerde bir takım şeyleri kafaya takabilirsiniz. Bir takım şeylerden hani korku ve endişe duyabilirsiniz. Hani bir takım gerçeklerle belki yüzleşmekten çekiniyor olabilirsiniz kimileriniz. Ya da yüzleşmekten sonra gelen kafanıza takılan şeyler olabilir. Bir takım durumlarla yüzleşme sonucu. Bunun yanında hani aslında her ne olursa olsun hani yüzleşme veya şey benzeri süreçlerde sizi bir netlik döngüsü bekliyor. Bir takım şeyler net, netleşecek. Yaşananlar sonrası belki farkında olamadığınız durumları böyle bu düşünüp edip belki bir süre kafanızı kurcalasa da farkındalık olarak size geri dönecek. E, farkındalığınız artacak bu anlamda. E, kendi gerçeğinizi görebileceğiniz bir e, dönem de olabilir arkadaşlar. Hani bazen böyle yüzleşmeler, korkular böyle endişeyle karşılansa da sonucu bize fayda olarak gelebilir. Bir takım endişelendiğiniz konular veya kafanızı kurcalayan konularla alakalı bir netleşme, bir yüzleşme süreci e, olabilir arkadaşlar bu haftadan, hani bugünlerden, bu dönemden geçerken. E, beklenmedik konulara karşı daha itikatlı olacağınız, olanların bir şekilde her ne olursa olsun sonunda farkına varacağınız ve hani bundan sonrası için yeni bir plan rotası da e, oluşturabileceğiniz bir dönem olabilir. Sizin için sadece şunu söyleyebilirim hani burada ek olarak. Hani dedim ya, böyle dikkat ederseniz burada da uyanmış gece uykusundan birisi.
Böyle eliyle yüzünü kapatmış, hani böyle bir sanki kafasını bir şeyler kurcalıyor, bir şeylerden endişeleniyor, bir şeylerden huzursuzmuş gibi bir hali var. Aslında bunun altında şu yatıyor arkadaşlar. Korku kartı der ki alt destede, e, belki de inat ve tutkuyla veya hani e, endişeyle beklediğiniz e, bir takım istekleriniz olabilir arkadaşlar. Hani olacak mı, olmayacak mı ya da olmalı, olmaması ihtimalinden çekiniyorum, kabul etmiyorum vesaire gibi e, bir takım endişe ve korkularınız varsa, yani rahat olmadığınız bir takım durumlar varsa sizin için hani bu kadar kasmayın, stres veya sıkıntıya çevirmeyin, daha rahat olun mesajını veriyor arkadaşlar. Hani doğru olanın bu olmadığını işaret ediyor diyebilirim. Hani daha rahat yaklaşmalısınız. İlla ki kötü bir gelişme veya yüzleşme değil. Belki de hani kafanızda kendinizi sıkmanız şeklinde kendi kendinize yarattığınız anksiyeteler, endişeler, korkular da olabilir sevgili arkadaşlarım. Daha rahat olmayı bu hafta döngüsünde daha kendi kendinizi teskin edici şekilde hareket etmenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım Ağustos ayını kapatırken sizi ne bekliyor dersek. Evet, Ağustos ayını kapatırken bir tılsım prensi, alt destemizde de bir kemik kartı geldi. Şimdi buradaki bu hani tılsım prensi gelmiş olması aynı zamanda burada saraylı kartları dış kişileri de ifade edebiliyor. Yani çevremizdeki diğer kişileri. Önce oradan başlayayım, sonra da sizin mizacınız üzerinden bakalım. Eğer çevrenizde Boğa, Başak, Oğlak gibi toprak burçlarından kişiler varsa bunlarla alakalı gündemler de, durumlar da hani bir takım bu haftanın öznesi olabilecek kişiler, durumlar, haberler, bir araya gelmeler vesaireler ulaşabilir. Bu bir alternatif anlam. Ama en önemlisi sizin üzerinizden değerlendirdiğimizde siz aslında Ağustos'u kapatırken yeni bir başlangıç sürecine giriyorsunuz. Bir takım yeni yeni filizlenen, çok taze, çok küçük yeni şeylerin adımlarını atıyorsunuz veya fikirsel olarak tasarılarını oluşturuyorsunuz ve çok e, belki acemi, taze ama yeni bir başlangıç sürecine geçtiğinizi söyleyebilirim. Daha böyle bebek adımları dediğimiz böyle küçük küçük büyümelerle e, titiz bir şekilde ve kendine emin, kararlı, ayakları yere sağlam basan bir karar veya beklentiyle yeni bir sürece kimileriniz adım atabilir, yeni fikirler, yeni düşünceler geliştirebilir. Ya da kimileriniz de dışarıdan bir takım haberler de alabilir. Kendisine bir haber de gelebilir. Alternatif anlam olarak tılsım parayı da temsil ettiği için tılsım grubu hani maddi anlamda bir şey olabilir. Size bir maddiyat girişi olabilir. Ya da böyle belki iş kariyer hayatında bir kısmet, bir fırsat olabilir. Bu gibi bir temayı da vurgulayabiliyor. Alt destemizdeki kartımız bu anlamda kemik kartı olarak geldi. Kemik kartı aslında takıntıları, saplantıları, düzenleri işaret ediyor. Hani aslında bu takıntı, saplantı deyince bu bir, bir önceki haftadan kalan o enerjiler de ön plana çıkıyor. Hani daha takıntı, tamam, düzen ve tertip güzel ve zaten öyle olacaksınız. Tılsım Prensi'nde de o var ama takıntı ve saplantı boyutuna getirmemeye, makul kalmaya özen gösterin derim.
E, sabit fikirli yaklaşımlardansa daha böyle e, çok yönlü düşünebilmek size daha faydalı olarak gelecektir. Daha akıllıca hareket etmelisiniz yani. Geçmişte kalacağınız bir problemi yine çözdüğünüz bir dönem de olabilir. Hani belki de sizin bu kafanızı kurcalayan süreçle ilgili süreçler, durumlar veya belirsizlik etkileri. Belki kimileriniz de belirsizlik yaşıyor ve onun e, gitgellerini yaşıyor. Artık bir geçmişte kalan bir durumun çözüme kavuşması, netleşmesi vurgularını da işaret eder. E, belki de hani fazla sorumluluklar, hani bu anlamda yeni girişim yapayım derken üzerinize fazla sorumluluk alma durumlarını da ortaya koyabilir. Bu anlamda hani, e, hani takıntı saplantı yapmamak yerine tertip ve düzen boyutunda kalmak daha iyi olacaktır. Gereksiz ayrıntılara takılmak, gereksiz şeyleri takıntı yapmak, e, bu gibi şeylerden hani fazla düzen ve takıntının dengeli boyutta ilerlemesi gerekiyor. Ee, hani eğer siz hiç böyle değilim diyorsanız, hiç benim böyle bir mizacım yok diyorsanız, dediğim gibi dış bir kişi, böyle takıntılı, saplantılı, pimpirik yapıda bir insanın e, gündemi veya varlığı da e, ön plana çıkabilir. Eğer siz hiçbir şekilde böyle değilseniz. Hmm, geçmişte arkadaşlar bu kartın mesajı son olarak şunu der sizlere. Hani geçmişte, hani nasıl denir ki bu? Geçmişte yaşadıklarınızı tekrar düşünerek hareket ederseniz bugününüzü daha doğru yönetebileceğinizi işaret ediyor. Yani aynı Lotus kartında dediğim gibi geçmişteki tecrübelerinizden feyz alın ve bugünün kararlarını ve adımlarını geçmiş tecrübelerinizden yararlanarak e, yürütün. O zaman emin olun daha doğru sonuçlara, daha size avantajlı sonuçlara gidebileceğiniz süreçler içerisinde olabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu kartlarınızın üzerine bir de finalde melek mesaj kartı seçeceğim. O da ayın sizin adına e, genel görünümleri, niyetleri, mesajları nedir onu ortaya koyacağız. Ona bakacağız. Tek kart seçeceğim için direkt kestiğim kartı sizlerin adına seçeceğim sevgili arkadaşlar. Terazi Burcu Ağustos iki bin yirmi. Terazi Burcu Ağustos iki bin yirmi. Evet, şöylece destemizi de aldık. Şöylece koyalım. Arkadaşlar sizin adınıza gelen kartımız Bereket Yağmuru kartı oldu. Hemen alt anlamını size sesle okuyayım, sonra da üzerinde yorumlayalım. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Arkadaşlar özellikle de kartın temasındaki maddiyat teması vurgusu, hani genel açılım olduğu için tek bir yere sıkıştırmayacağım ama özellikle de maddiyat temaları, iş, kariyer, maddiyat temaları konularında düşünceleri ve gündemleri olanlar için bu ayın genel enerjilerinde o şansın, o fırsatın, o kısmetlerin size yakın olabileceğini, bereketin yanınızda olabileceğinizi ortaya, olabileceğini ortaya koyuyor. Para dışı gündemler genel e, hayat açılımı olduğu için genel olarak bereketin, şansın, Bu anlamda hani hani bazen bereket yoksunluğu yaşanır, şanssız, kısmetsiz oluruz ya. Tam tersi bu ay her ne kadar böyle inişler çıkışlar olsa da kimi zaman genel olarak bereketin, şansın sizi destekleyebileceğini ortaya koyan bir melek mesajı kartı sizler adınıza geldi arkadaşlar. Bunu da açılımımızın ortasına şöylece bırakıyorum. Evet, e, siz Terazi Burcu arkadaşlarım ve yükselen Ay Burcu Terazi olanlar için Ağustos iki bin yirminin e, yorumlaması, değerlendirmesi bu şekilde çıktı. Eğer ki kendi burcunuz terazi olarak dinliyorsanız, yani güneş terazi olarak dinliyorsanız, biliyorsanız eğer yükselen ve ay burcunuzun da yorumunu dinlemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Eğer ki videoyu yorumlamayı beğendiyseniz beğenebilir. Eğer ki bu videoyu ilk kez kanalımın bir videosuna geldiyseniz de abone olup zil bildirimlerini açarak da devam eden video ve konu başlıklarımda buluşabiliriz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki de her şeyden en önemlisi sağlıklı, mutlu, huzurlu, işinizin gücünüzün yolunda gittiği gönlünüzce bir ay olmasını dilerim bu ayın. Ee, şimdilik bu videoda sizlerin adına yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili terazi burçları.